Mahmud Efendi Hazretleri Umre Sohbetleri 6. Sohbet. Fetih Suresi 1-9. Ayet-i Kerimeleri. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu ala Rasulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Fetih nimeti. Kainatı yaratan Allah-u Teala bizlere peygamber gönderdi ve o peygamber vasıtasıyla bizlere dünyada nasıl yaşayacağımızı, nasıl idare edeceğimizi öğretti. İyi dikkat edelim. Onun şeriatından kıl miktarı ayrılmayalım. Kıl miktarı değil, kılın tepesi kadar ayrılmayalım. Onun şeriatını yaşayan onun vekili olur. Dünyaya o hakim olur. Ama nefis şeytana kapılan rezil olur, hakir olur. Ayrıca bize Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vasıtasıyla nasıl giyeceğimizi, yiyeceğimizi, yatacağımızı, kalkacağımızı, helaya nasıl gireceğimizi, hangi ayakla gireceğimizi, hangi ayakla çıkacağımızı, nasıl temizleneceğimizi öğretti. Bizi cahil bırakmadı. Öğrenmek istemeyeni ne yapalım? Öğrenmek istemeyen çok zor pişiyor. Allah-u Teala Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme buyuruyor ki, gerçekten biz sana Hudeybiye Antlaşması'nı yaptırarak Mekke-i Mükerreme'yi ele geçirmenle ilgili pek açık tam bir fetihle büyük bir fetih nasip ettik. Bu fetih Mekke-i Mükerreme'nin fethidir. Biliyorsunuz Mekke-i Mükerreme Allah-u Teala'nın hürmetli bir memleketidir. Beytullah orada, Resulullah orada doğdu ve büyüdü. Vahiy Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme orada gelmeye başladı. Kafirler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi rahatsız ederlerdi. Hatta o kadar rahatsız ettiler ki Mekke-i Mükerreme'den çıkmasına sebep oldular. Buraya, Medine'ye geldi. Sonra Mekke-i Mükerreme'yi fethetti. Fetih demek bir memleket kazanılmamışsa orası kapalı kilitli demektir. Fetih denilince açık demektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere'den 1400 kişi kadar ashabıyla beraber ihramlarını giydiler. Kurbanlarını beraberlerine aldılar. Hudeybiye'ye gelince durdular ve Mekkelilerden Beytullah'ı ziyaret etmek için izin istediler. İzin almak için birisini göndermişlerdi. Onu öldürmeye kalktılar. Ellerinden zor kurtuldu ve gelip durumu Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bildirdi.
O zaman Resulullah Efendimiz Hazreti Ömer radıyallahu anh'a sen git dedi. Hazreti Ömer radıyallahu anh da ya Resulallah, benim orada hiç ahbabım yok. Doğruyu söylemem. Hiç ahbap bırakmadı. Hazreti Osman radıyallahu anh'ı yolla. Orada onun ahbabı var. Hazreti Osman radıyallahu anh gitti, izin istedi. Ona dediler ki sen istediğin kadar Beytullah'ı tavaf edebilirsin ama Muhammed Mustafa'ya sallallahu aleyhi ve sellem ve onun ashabına izin yok. Utanmadan da söylediler bu sözü. Başta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi kovmuyorlardı cahiller. Cahil olmasalar kafir müşrik olmazlardı. Bilmiyor ki Allah Teala hepsini Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme verecek zavallılar. Allah Teala kimi severse dünya onundur. Allah Teala en başta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi seviyor. O halde orası onundur. Sonra Allah Teala Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Mekke-i Mükerreme'yi fethettirdi. Neticede Allah senin için geçmiş olan günahını da gelecek olanı da bağışlayacak. Dinini dünyaya yayıp yücelterek ve dini dünyevi daha nice lütuflara mazhar kılarak nimetini senin üzerine tamamlayacak ve elçilik vazifeni tebliğ ve İslam'ın hükümlerini tatbik hususunda seni dosdoğru bir yola hidayet buyuracaktır. Habibim, benden mağfiret talep et, seni affedeyim, iste benden vereyim. Cenab-ı Hak Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin geçmiş ve gelecek günahlarını affediyor. Biliyorsunuz peygamberler günah işlemezler. Bazı evla olan şeyleri terk etmesini affediyor. Allah-u Teala Resulullah Efendimizin geçmiş gelecek günahlarını affedeceğini, onun üzerine nimetini tamamlamayı ve onu dosdoğru yola kavuşturmayı söz veriyor. Bir de Allah sana eşine az rastlanan pek güçlü bir yardımla nusrette bulunacaktır. Yani Cenab-ı Hak Peygamber Efendimiz'e ayrıca aziz, çok ulu bir yardım ile yardım etmeyi de söz veriyor. Allah-u Teala'nın yapacağı yardım çok ulu, azizdir. Kimse ona mani olamaz. Dün erkeklere sohbette bu ayeti kerimeler okundu. Hanım kardeşlerimize de bu ayetleri okuyoruz. Allah-u Teala yolları açmasaydı Mekke-i Mükerreme'ye nasıl gidecektik? Oraya Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi koymuyorlardı. Biz kim oluyoruz ki koysunlar? Yolları açtı. Allah-u Teala uçak ile doğru Cidde'ye, oradan Mekke-i Mükerreme'ye, sonra Medine-i Münevvere'ye geliyorsun. Ne kolaylıklar. Rabbimize çok boyun eğelim. Alnımızı topraklara sürelim. Ona şükretmeye çalışalım ve şükretmeyi becermek için de dua edelim. Kapıları Allah-u Teala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile açtı. Yoksa kimse giremezdi buraya.
Ancak odur o zat ki sahip oldukları imanlarıyla birlikte tam bir iman ve şüphesiz bir inanç bakımından artış kaydetsinler diye inananların kalpleri içerisine sekinet, rahmet, vakar, Allah'a ve Resulüne saygı, İslam'ın hükümlerine karşı bir meyil ve yatışma indirmiştir. Ki böylece içine düştükleri korku ortamından sonra Hudeybiye Antlaşması'yla büyük bir güven kazanmışlar ve bu sayede Mekke fethine yol bulmuşlardır. Göklerin ve yerin orduları ancak Allah'a aittir. Böylece O kah çarpıştırarak, kah da barıştırarak tüm orduların işlerini üstün hikmetlere dayalı olan iradesi doğrultusunda yönetmektedir. Allah daima her şeyi hakkıyla bilen ve her hükmü hikmet içeren alim ve hakim olmuştur. Cenab-ı Hak buyuruyor ki, göklerin ve yerlerin orduları benimdir. Ben ordularımla müminlere yardım ederim. Onlar da ortalığı fethederler. Allah-u Teala alimdir. Her şeyi zerresine varıncaya kadar biliyor. Yani bilmediği küçük ve büyük yok. Hakimdir. Her ne yapsa yerindedir. Kılın tepesi kadar hatası yok. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin de hatası yok. Mevla'dan öğrenip yapıyor. Mevla'dan öğrenip yapanın hatası olmaz. Mevla'dan öğrenip yapanlar alim ve hakim olurlar. Kur'an'dan ayrılmayalım. Derdimiz para pul olmasın, dünya olmasın. Derdimiz Allah'ın rızayı şerifi olsun. Onun rızayı şerifi fayda eder. Başka bir şey fayda etmez. Cenab-ı Hak ahirette buyuracak. Allah-u Teala o müşriklere kıyamet günü şöyle buyuracak. Andolsun ki gerçekten sizi ilk sefer yarattığımız gibi eşten, dosttan, maldan ve evlattan ayrı vaziyette yapayalnız teker teker bize geldiniz ve size ihsan etmiş bulunduğumuz şeyleri sırtlarınızın arkasında bıraktınız. Onlardan en ufak bir şeyi bile yanınızda getiremediniz. O şefaatçilerinizi de sizinle birlikte görmüyoruz ki kendilerinin sizin ibadetinizde gerçekten ortaklar olduklarını boşu boşuna sanmıştınız. Yemin olsun muhakkak ki aranızda bulunan irtibat bağları açısından tam bir kopukluk olmuştur ve ilah oldukları davasını gütmekte bulunmuş olduğunuz şeyler sizden kaybolmuştur. En'am suresi 94. ayet. Ey kullarım! Bize teker teker geldiniz. Yanınızda dayınız yok, amcanız yok, babanız yok, ananız yok, kardeşleriniz yok, evladınız yok. Sizi ilk yarattığımız gibi bize teker teker geldiniz. Ananızdan doğduğunuz gün gibi üzerinizde don yok, gömlek yok. Size verdiğimiz malları da bırakarak geldiniz. Hani evleriniz, hanlarınız, apartmanlarınız, dükkanlarınız, çiftlikleriniz, hani amirlikleriniz yok. Sizinle beraber şefaat edecek diye zannederek taptığınız putları da görmüyoruz.
Bize kendilerine şefaat edecekler diye putlara tapıyorlardı. O taptıkları putların gözü görmez, kulağı işitmez, aklı yok. Bir odunu ilah etmişler, edinmişler. Hani onlar gelsinler, size şefaat etsinler. Putlar Mevla'dan özür diliyorlar. Diliyorlar ki ya Rabbi, biz onlara bize tapın diye bir şey demedik. Onlar şeytana uydu, bize taptılar. O Allahu Sübhanehu'nun o kafir olanları Allah'ı bırakarak tapmakta oldukları melekler, peygamberler ve putlar gibi şeylerle birlikte manevi huzuruna toplamak üzere haşredeceği ve tapanlarını rezil etmek için onlara işte benim şu kullarımı kendinize ibadete davet ederek siz mi saptırdınız yoksa irşat edici kitap ve peygamberden yüz çevirip sağlıklı düşünceyi ihlal ederek o doğru yolu şaşmış olanlar kendileri miydi diyeceği gün yaşanacak dehşetleri hiçbir ibare anlatamaz. Onlar kendilerine yöneltilen bu ağır soru karşısında şaşkınlığa kapılarak eş ve ortaktan tenzih ve tesbih sana, kimimiz masum kimimiz de davetten aciz varlıklar olduğumuz için seni bırakıp da bir takım dostlar edinmemiz bizim için yakışık alan bir şey olmazken sana ibadeti bıraktırıp bizi ilah edinmeye başkalarını teşvik etmemiz hakkımızda düşünülecek bir şey olmamıştır. Dolayısıyla onları saptıran biz değiliz. Lakin sen onları da babalarını da sana şükretsinler diye türlü türlü nimetlerle faydalandırdın. Ama onlar hidayet sebeplerini sapıklık nedenlerine çevirerek şehvetlerine boğuldular da nihayet onlar senin nimetlerini, ayetlerini ve tevhidini anlamayıp o iman ve zikri unuttular. Zaten onlar senin o yanılmaz ilminde ve isabetli kaderinde helak olan hayırsız bozuk bir toplum olmuştular. Böylece onlar imanı ve zikri terk ederek helak olan bir topluluk oldular dediler. Furkan Suresi 17-18. ayet. Putların aklı, gözü, kulağı, lisanı yok ama o anda ahirette Allahu Teala göz, kulak, lisan, akıl veriyor. Onlar da böyle cevap veriyorlar. Ya Rabbi, bizi böyle rezil olmaktan muhafaza eyle. Amin. Putlar Allahu Teala'ya diyorlar ki, Ya Rabbi, sen onlara, babalarına ve dedelerine mal, mülk verdin. Hatta o kadar verdin ki onlar seni hatırlamayı unuttular ve azıp gittiler. Dünya malı ne yapıyor gördün mü? İnsanı kör, sağır ediyor, uyuşturuyor. Yahu sana yediğin yemekleri, giydiğin elbiseyi, oturduğun evini, malını, mülkünü, o evin malzemelerini, o ustalara kudreti, onlara o aklı kim verdi? Sanki bunlar kendi başına oldu. Şimdi gene aynı adamlar türedi. Hatta şeytana tapanlar çıktı. Kendilerini şeytanın yolunda öldürenler var. Halbuki Allah-u Teala buyuruyor ki, Ey Ademoğulları! Ben size dünyada kitaplar ve peygamberler göndererek tavsiyede bulunmamış mıydım ki şeytanın vesveselerine uyup batıl ilahlara tapmayın.
Şüphesiz ki o sizin için pek aşikar büyük bir düşmandır. Siz ancak bana ibadet edin. İşte bu dosdoğru bir yoldur. Yasin suresi 60-61. ayet. Bu yolun hiç eğrisi yok, toz kadar hatası yok. Siz o doğruyu bıraktınız, yanlış yollara kaçtınız. Andolsun ki muhakkak o sizin içinizden kalabalık pek çok cemaati saptırmıştı. Siz ona uyanların dünyada tutuldukları azap eserlerini gördüğünüz halde onların yanlış yolda olduklarını hiç mi anlamakta olmamıştınız? Yasin suresi 62. ayet. Mini etekler, çıplak kollar, çıplak ayaklar, dar elbiseler hep şeytanın emri. İnsan çarşaftan çıkar mı? Efendi babam derdi ki, oğlum bir eve manto girdi mi küfür burnunu soktu. Yarın kafasını sonra da bedenini sokar. O evden İslam çıkar, manto giyen kafir olur demezdi. Manto kafirlerin elbisesidir. Neden Hatice validemizin, Ayşe validemizin elbisesini giymiyorsun? Neden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin elbisesini giymiyorsun? Hani sakalın, hani şalvarın, cübben, sarığın, ne rezil olacak insan? Hiç haberi yok. Para geliyor mu? Geliyor. Tamam, benim daha bir şeye ihtiyacım yok diyor. Para nedir? Senin ihtiyacını giderecek mal mülk nedir? Yoksa o Allah-u Teala kuraklık gibi nedenlerle rızkını tutacak olursa kimdir işte o kimse ki size rızıklandırabilecektir? Hayır, onlar da böyle bir kimse bulunmadığını bildikleri halde Hakka karşı büyük bir kibirlenme ve tam bir kaçış içerisinde inadı sürdürmüşlerdir. Mülk Suresi 21. ayet. Allah bes, baki heves.